Yaklaşık on beş proje e, manifestomuzda vardı, mevcuttu.
Yeniboğaziçi Belediye Başkanı Katip Demir, beldenin geliştirilmesi için yeni projelere imza atıyor.
E, bize destek veren bütün vatandaşlarımız da Katip Demir'in bunları yapabileceğine inanıyor.
Katip Demir, her köye yeşil alan ve sosyal hayatı pekiştirecek projeleri hayata geçirmeyi hedeflediklerini belirtti.
Dolayısıyla bu halk yolunda, çıktığımız halk yolunda halka hizmet bizim için büyük bir şeref.
Belediye iki millet bahçesi kazandıracaklarını kaydeden Demir, projelerin detaylarını B R T'ye anlattı.
Evet, Millet Bahçesi adı altında belki Kıbrıs'ta biraz farklı algılanıyor olabilir Millet Bahçesi, ama Millet Bahçesi dediğinizde halkın genelinin kullanabileceği, adını milletten alan bir bahçe dediğimizde e, bizim biliyorsunuz ikinci Selim Caddesi'nin tam karşı tarafında olan e, deniz kenarında Park Otel'den e, bizim Yeniboğaziçi plajına kadar uzanan alanda e, bir millet bahçesi tasarımı hazırladık. Bunun üç boyutlarını çok kısa bir sürede yayınlayacağız. Üç boyutları yaptırıyoruz. Şu an e, yapım aşamasında görevlendirdiğimiz e, bir danışmanım var. Bu işlerle ilgili. Millet bahçesi deyince akla neler geliyor? Birincisi, sahili kullanabilen tüm vatandaşlarımız yürüyüş alanlarına kavuşacak. Sahili direkt, sahil ve kumu direkt e, görebilecek. Bu alanlarda hemen arka şeritte e, bisiklet yolları, yürüyüş alanları. Tabii bu arada engelli vatandaşlarımızı da unutmuyoruz. Bu millet bahçesinin içinde insanlar hayvanlarını getirip bir alanda, e, kendi alanlarında onları da e, koruyabilecekleri bir alanlar olacak. Bununla ilgili kapalı düğün salonları, açık düğün salonları, konferans salonu, yürüyüş alanı vesaire bütün her şeyi içeriyor. Ee, burada sunni, tabii bu alan biraz e, sulak alan olduğu için sunni e, havuzlar e, olacak. Ağaçlandırması, yani millet bahçemizin içinde yok yok her şey olacak.
Belediyelerin diğer projeleri hakkında da bilgi veren Katip Demir, bazı projelerin belediyenin bütçesiyle, büyük yatırımlarınsa Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliği'nin katkılarıyla gerçekleştirildiğini anımsattı.
Dolayısıyla bizlere Yeni Boğaziçi bağlantısı da geçitle buraya bir bağlantı yapacağız. İnşallah bunu e, geçenlerde yine bir iş adamımız bize teklif etti. Ben dedi size iki tane e, üst geçit yapayım.